O zamanlar sene kaçıydı? iki bin yirmi iki, aynen iki bin yirmi iki. Suriye Muhalif Partisi kuruldu. Tabi ülkeye akın akın Suriyeli geliyor o zamanlar. Din kardeşimizdir sonuçta. Gelsin dedik, başımızın üstünde yeri var. Daha sonradan Afganlar da gelince tabi bir siyasi parti kurmak şart oldu. iki bin yirmi üç seçimleri vardı, hiç unutmam. Z kuşağı aşağı, Z kuşağı yukarı. Tabi Suriye Muhalif Partisi de kurulunca yok, hemen iktidar olmadı. Muhalefet oldu o sene, iyi hatırlarım. Tabi akın akın Afganlı Suriyeli geliyor. iki bin yirmi sekiz seçiminde ana muhalefet oldular. En son iki bin otuz üç seçimleriydi, onu da hiç unutmam. Muhammed bin Esad Cumhurbaşkanı seçildi. Suriye Muhalif Partisi de iktidar oldu. Tabi din kardeşimizdir, başımızın üstüne gururlandık tabi. En son baktık Suriyeliler iyice buraya geliyor, Afganlar derken biz iyice sayımız azaldı. Tabi adamlar iş kurdular, fabrika açtılar, onu yaptılar, bunu yaptılar. Bizim Türkler hiçbir şey yapmadı. En son adamların sırtına iyice yük olduk. Dediler bu vatan bizim hakkımız, gitsinler. E tabi adamlar da haklı, din kardeşimiz sonuçta. Ama önümüzdeki seçimlerde Muhammed bin Esad bize oturma izni verecekmiş. Öyle bir söylenti var. İnşallah oturma iznini alacağız.